Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde e, Penguen marka çelik termosumuzun kapağı ile ilgili bir sorunu var. E, o sorunu gidereceğiz dostlar. Hadi başlayalım. Şimdi kapak mekanizmasını şöyle açtım. Arkadaşlar e, şu kapak mekanizması şöyle dönüyor. Yani biz bunu yerine sıktığımızda e, eğer bu dönerse, bakın şöyle dönerse e, açıyı kaybeder. Açıyı kaybetmesin diye, yani şu delik şuradaki şu deliğe denk gelmesi lazım ki biz bu e, kapak sistemini açtığımız zaman bu valf burayı açar ve e, sıvı buradan e, şu deliğe gelir. O delikten de e, şu hölbük kısmından e, dökmemiz gerektiği yere dökeriz. Peki e, bu sistem bu şekilde kayarsa bu delik şuralara bir yere denk gelir ve e, doğru bir akış sağlayamaz. Birinci sorun bu. İkinci sorun da şu, e, o alttaki kapakla üstteki kapak döndüğü zaman e, sıkarken de sıkamıyoruz, sökerken de maalesef böyle sürekli çeviriyoruz, sökülmüyor arkadaşlar. E, şimdi birazcık fazla sıkmadığım için söküldü ama e, bir tur iki tur gevşek döndü. E, o sorunu kendiliğinden dönme sorununda firma e, şu şekilde e, imalatta e, yapmış. Hemen şu kapağı şöylece asılarak çıkaracağım yerinden. Heh, şöyle çıkardım. Bakın şurasında e, bir kertik var. E, firmayı tebrik ediyorum. Bu kısma bile e, yalıtım malzemesi koymuş. E, gerçekten başarılı. Hemen şu kapak kısmında yer attıktan sonra bakın e, şu arka tarafını çevirince şu kısmında e, bir çıkıntı kısım yapmış. E, alt kapakta da bir girinti kısım yapmış. Tam denk denke. Bakın şurada da e, çizgi koymuş zaten. O çizgiyi çiz, buradaki çentik kısma, yani şu delik kısma şu çizgiyi denk getirdiğimiz zaman olması gerektiği yere e, oturuyor. Evet, olması gerektiği yere oturuyor ve e, biz bunu çevirsek bile alt kısımla üst kısım e, ayrı şekilde dönmüyor. Ama zamanla biz bunu zorlaya zorlaya ne yapıyoruz? O tırnağı kırdırıyoruz. E, burada aslında bunu tamir etmek çok basit ama sadece neden böyle e, sorun yaşadığını, e, yaşandığını anlatmak için e, böyle bir çalışma yaptım. Şimdi e, ben yapacağım işlem şu. Ben bunu çizgisi çizgisine denk getirip şuraya bir Japon süreceğim. E, ve böylelikle de e, bu bir daha yerinden oynamayacak. Zaten bunun çok fazla e, sökülmeyle işi olur mu? Aslında temizlik anlamında sökülmeyle işi olur ama çoğu bunun burasının söküldüğünü bilmez bile. O yüzden ben Japon'la e, Japonlayıp sabitleyeceğim. Ha, buraya şöyle bir çıkıntı e, yapılabilir mi? Yapılabilir. E, ama e, peki böyle bir çıkıntı yapmazsak, yaparsak nasıl e, yaparız derseniz, e, yani burayı nasıl yapabilirsiniz? E, Evet, aklıma yeni geldi. Şöyle bir tel, şöyle bir telin ucunu e, sivri olmayacak, küt bir şekilde şöyle kesin. E, uzunluğunu da uzunluğunu ayarlamanıza gerek yok. En son ayarlanır. Ucunu küt bir şekilde kesin. Arka tarafından bir ocakta ısıtın. E, ısıttığınız parçayı e, tam şu alt tarafa, orta tarafa doğru basıp e, içeriye sokun ve öylece soğusun. Sonra arka tarafından kesin. Sonra da e, yerine e, oturtun ve e, bu yerinde e, dönmeyecek, sabit kalacaktır. E, çözümün orijinal e, bir şekilde e, sıkıntıyı gidermesi bu şekilde arkadaşlar. Ama ben Japon sürüp e, şey yapacağım bunu. O şekilde sorunu gidereceğim. Bir de size e, çalışma prensibinden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın e, biz bunu yerine kapatınca e, şu, şu alt tarafındaki valf açılır. E, dolayısıyla buradan sıvı gelir. E, şu kısımdan, şu, şu delik kısımdan gider. Az önce bahsettiğim şu hülbük kısmından e, aşağıya çıkar. Peki e, bu şimdi burada boşta durmuyor. E, bu üzerine kapağı taktığımız zaman boşta durmuyor. E, bakın şu şekilde durmuyor. Bunu e, durdurup e, yani açıp kapayan sistem nasıl? Açıp kapayan sistem şuradaki e, dişler vasıtasıyla e, yapılıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tırtık var. E, şu ağzında bir tırtık var. E, dolayısıyla şu üst kapakta bir tırtık var. Bakın. Şimdi burada şuna dikkat edin. E, şu kısımda bakın bir doluluk var. Şurada bir set var. Bu kısımda yok. Dolu, boş. Dolu. Evet, gözüküyor mu net? Evet, boş. Dolu, boş. Şimdi biz düğmeye bastığımızda e, şuradaki e, şu e, döndürme e, mekanizması, şu şunlar her bastığımızda bu e, şöyle, bu kapak şöyle döner. Döndükçe de e, bir dolu bir boş olur. Bakın arkadaşlar, şöyle boşta, şimdi boşta. Bu döndü, bir ileri aldık. Nasıl oldu? Şimdi doluda kal- kalacak. Evet, şimdi doluda, yani kapalı vaziyette. Şimdi evet, şu anda kapalı. Şimdi açık vaziyette. Üstte kalıyor bakın. Şimdi bir, bir daha ileri aldınız. Bir de ileri aldım. Evet, alalım şöyle. Alamadık. Aşağıya gidiyor. Bir, bir daha bastığınızda yukarıda kalıyor. Bunun çalışma mantığı da e, şu içindeki e, dişli mekanizmasıyla oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim yapmamız gereken aynı şekilde olması gerektiği şekilde malzemelerimizi e, toparlamak. Dediğim gibi kaçırmayın. E, yönünü kaçırmayın arkadaşlar. Yoksa e, Ters takarsınız. Bir de ondan sonra Japonlarsınız. Başınız ağrır. E, denk gelmesi gereken yer, en e, güzel e, baz alınması gereken yer şu tırnak. Bu tırnak şuradaki girinti kısmına gelecek. Tekrar tekrar söylüyorum. Şu tırnak girinti kısmına gelecek. Girinti kısmına gelince zaten şurada bir çizgi e, oluşmuş. Şuradaki e, hava deliğine denk getirirseniz tam yerine oturacaktır arkadaşlar. Bir de çalışmasını kontrol edelim. Evet. Çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Şimdi Japonumu süreceğim ve bu parçayı buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Ya Allah Bismillah diyelim. Evet. Birazcık kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Evet. Japonumuz güzelce kurudu. E, contasını da arkadaşlar bakın biz bunu sıktıkça ileri geri gider zaten. E, bunu temizlikte falan da çıkarabilirsiniz. Özel silikon bir e, contadır. O yüzden contanın olması gerektiği kanal tam da şu kısım. Eğer ön taraflardaysa e, dişin üzerinde anlamına gelir. Dolayısıyla düzgün bir kapanma, düzgün bir e, sızdırmazlık sağlamayacaktır. O yüzden en arkadaki e, conta kanalına geçirip bakın şurada bir e, ok işareti var. Kapatırken, kapalı pozisyondayken, sıkı, sıkı pozisyondayken e, sola açılır, sağa sıkılır demiş zaten. E, iki ok işareti birbirine gelmesi lazım arkadaşlar. Bakın bir tur şuradan başladık. Bir tur şuraya geldi ve şöylece sıkıştı arkadaşlar. Evet. Artık e, termosumuz olması gerektiği gibi bize hizmet edecektir arkadaşlar. Ne sökülürken e, bir problemi var ne de o içerideki deliğin yönünü karıştırmasıyla alakalı bir e, sorun çıkarmayacak artık arkadaşlar bize. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada görüşmek ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın dostlar.